Daha üretken olmalıyım. Sabahları 5'te kalkmalıyım. Çok daha fazla spor yapmalıyım. Aynı anda birçok şeyi başarmalıyım. Çok daha fazla verimli bir iş yaşamına sahip olmalıyım. Bu düşüncelerin son dönemde özellikle pandemiden sonra çok fazla hayatımıza pompalandığının hepimiz farkındayız. Fakat size de burada bir sorun olduğu hissi geliyor mu? Çünkü gerçekten burada ciddi bir sorun var. Üretkenlik bir süredir yaşamımıza pompalanan koca bir balon halinde ve hepimiz sanki çok çalışmalıyız, çok fazla para kazanmalıyız, sürekli farklı farklı işler yapmalıyız ya da kendimizin çok daha verimli bir versiyonuna ulaşmak için hayatımızdaki birçok şeyden vazgeçmeliyiz. Bu üretkenlik ve verimlilik durumu günümüzde toksik bir hale almış durumda ve bu bilimsel olarak da artık gündeme geliyor. Bilim insanlarının da söylediği ciddi anlamda bizim sorunlar yaşadığımız bir durum haline geldi. Bugün toksik üretkenliği konuşacağız. Hadi başlayalım. Üretkenlik kavramsal olarak daha sanayiden gelen bir kelime ve bir yapı diyebiliriz. Bu kavram aslında büyük şirketlerin çalışanlarından daha fazla verim almak üstüne kurguladıkları bir sistem. Bazı kaynaklarda amaçlarımızı gerçekleştirmek adına kaynaklarımızı ve var olan enerjimizi daha fazla kullanmak ve bundan ortaya çıkan sonuçları da verimli olarak tırnak içinde ele almak, verimli bir sonuç çıkarmak anlamına geliyor. Yani bu şekilde düşündüğümüzde bireyin enerjisini, potansiyelini de üstüne çıkarmak ve başarıyı burada yakalamak olarak düşünebiliriz. Özellikle pandemiyle birlikte tabii ki hepimizin hayatında çok büyük bir boşluk ve çok büyük bir zaman oluştu. Bu zamanı insanlar ve genelde kişisel gelişimciler kapitalizmin de yardımıyla daha verimli hale getirmeye çalıştılar. Sabah 4'te kalk, spor yap, inanılmaz verimli çalış, 20 dakika çalış, 5 dakika ara ver, 20 dakika çalış, 5 dakika ara ver. Aynı anda başka işleri de yapmaya devam et. Evine de koş, çocuğuna da koş, birkaç farklı projeyi bitir. Kendinin en iyi versiyonuna bir şekilde ulaş gibi söylemlerle birazcık bizi böyle dürtmeye başladılar. Birçoğumuz bundan etkilendi. Çünkü o kadar çok sosyal medyada bu yer aldı ve o kadar çok üstümüze bağırıldı ki, çünkü üstümüze bağırıldı diyorum çünkü şöyle, özellikle işte çok zengin olanlar, başarıları elde etmiş olanlar, çok büyük iş sahipleri bize prototip olarak sunuldular ve bunlar işte sabah 4'te kalkıp bütün gününü değerlendiren, sürekli okuyan, sürekli çalışan, sürekli spor yapan, sürekli bir şey yapan ve başarıyı böyle yakalayan insanlar oldu. Bize de böyle yapmamız söylendi. Sonra şöyle şeyler çıktı ortaya. Daha başarılı olmak için, daha üretkenliğimizi kullanıp verimli olmak için şu tarz aplikasyonlar kullanmalıyız. Günlükler tutmalıyız. Saat başı neler yapacağımızı planlamalıyız. Belki haftalarımızı, aylarımızı planlamalıyız ve bir günü Eksiksiz tamamlamalıyız. Fakat bombardıman herkes için mi? Herkese uygun bir şey mi? Ve biraz da yorucu değil mi artık? Öyle bir şey ki hepimiz bir yerden sonra çalışmadığımız zaman, boş durduğumuz zaman, üretmediğimiz zaman daha eksik, daha huzursuz hissetmeye başladık. Bu koşturmanın içinde yer almıyorsan sen demek ki buraya ait değilsin, başarı senin değil, sen verimli biri değilsin gibi şeyler hissetmeye başladık. Bu arada bunu sadece iş hayatında olarak düşünmeyelim. Yani çalışmayan biriyseniz, öğrenciyseniz de bu aynı şekilde böyle devam etti. Peki bu sonra neyi getirdi? Tükenmişlik sendromu, depresyon gibi mental problemlerin yanında fiziksel sorunları da getirdi. Çoğumuz bu tempoya dayanamaz hale geldik. Ve bir bakmışız bir şeyleri yapmak, hedefler belirlemek, onları bitirmek derken ertelemeye başlamışız. Ertelediğimiz şeyler bize zarar vermeye başlamış. Bitirmeye çalıştığımız projeler bitmemiş ve belki de niteliksiz işler çıkmış. Aynı zamanda sağlığımızdan olmuşuz. Yani bu balon şişti, şişti, şişti. Günün sonunda bir şekilde bizi de içine alarak patlama evresine ulaştı. Bu aynı zamanda işte çok çalışın, çok para kazanının dışında sevdiğin işi yap tırnak içinde düsturuyla da biraz bağlantılı olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü şu çok önemli. Şartlarımız aynı değil. Yaşadığımız ülkeler farklı, yaşadığımız kültür farklı, ailelerimiz farklı. Yani İstanbul'da yaşayan biriyle Anadolu'da yaşayan birinin, çok basit İzmir'de yaşayan birinin yaşam standartları, yaşam şartları, kültürü bambaşka. Özellikle sosyal bilimlerde bireyin yaşamına dair bir şeyleri böyle puzzle gibi yerleştirmek çok da kolay değil. Ben erken kalkamayabilirim. Ben saat 4'te kalkıp verimli bir çalışma rutinini oturtamayabilirim. Sen de aynı şekilde her gün spor yapamayabilirsin gibi birçok farklı etken var. YouTube'da falan görüyoruz. Çok fazla işte günlük rutinim, verimlilik rutinim, bugün şöyle yapıyorum gibi videolarda sabahın köründe daha gün ışımadan spora gidiyorlar. Bu normal bir şey olmayabilir benim için. Ve bu hiçbir şey fark etmez hayatımda. Yani sabahın köründe spor yapmam ya da akşam spor yapmam arasında fiziksel olarak bir fark yok. Eğer verimlilikse aradığım ya da işte aradığım mutluluksa ona orada da ulaşabiliyorum. Sabahın köründe kalkmazsam günü kaybedeceğim. Çalışacağım çok daha fazla şey varken çalışamayacağım ve eksik olacağım. Bir de bu öyle bir hale aldı ki YouTube'da falan şöyle şeyler görmeye başladık. Eğer spora gitmek istiyorsanız, bu sizin için bir amaçsa daha pahalı spor salonlarına kayıt yaptırın ki onlara para ödediğiniz için gündüz kalkıp gitmek zorunda olun ya da gece fark etmez gitmek zorunda hissedin. Neden?
Neden üretken olmak için kendime ve bütçeme zarar veriyorum ki? Yani bana daha uygun bir planı uygulasam mesela, bu kadar yoğun tempoyla hem iş yapayım, hem spor yapayım, hem şunu yapayım demek yerine bana uyan yoldan ilerlesem. Çünkü bize bir reçete çiziliyor ve o reçete sürekli sürekli pompalanıyor. Netflix'te uzun yaşayan insanların yaşadıkları köylere gitmişler ve neden bu insanların uzun yaşadığını araştırmışlar. Çok basit. Hareket ediyorlar, sağlıklı besleniyorlar ve stresten uzak kalıyorlar. Yani amacımız sağlığımızı korumaksa zaten yapacağımız çok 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 büyük şeyler, no pain, no gain gibi şeylere gerek yok. Buna ihtiyacımız yok yani. Peki tüm bunları öte tarafı bırakalım. Toksik üretkenlik nedir? İşte tam da bu söylediğim şey. Oturduk, başladık çalışmaya. Her anlamda bu arada. Bunu tipik Türkiye'deki beyaz yakalıları da düşünebilirsiniz. Çalışmanın dışında işte sosyallikte eksik kalamam. Bütün sergilere gidilir, bütün mekanlara gidilir, görülür. Yeni kahveciler keşfedilir. Yazın Bodrum ve Çeşme'ye mutlaka uğranır. Mutlaka yurt dışına bir ya da iki kez çıkılır. Sosyal medya çok aktif bir şekilde kullanılır gibi yine burada da üretkenliğin bir başka yanını göreceğimiz sosyal üretkenlikten bahsediyorum. Günün sonunda bu yaptığımız şeylerden yorgun düşmek, unutmamak gerekiyor. Eğer ki çalışmayı bıraktığınızda ya da gezmeyi bıraktığınızda fark etmez. Kendinizi eksik hissediyorsanız, geri kalmış hissediyorsanız, bu size suçluluk veriyorsa burada bir problem var demektir. Ve aslında birçoğumuzun hissettiği özellikle bu üretkenlik kavramıyla ilgili problemlerden biri de toksik üretkenlik. Ama işte bununla ilgili tek bir tanım yok. Sürekli bir şeyler yapmaktan kendini alıkoyamamak olarak düşünebiliriz. Sürekli üretim yapmaya giriştiğimiz zaman yaptığımız üretimin, yani aldığımız çıktı ne kadar değer, ne kadar verimli ya da o tırnak içinde üretken dediğimiz şeyi elde edebiliyoruz. Sevdiğimiz ve o istediğimiz yerden geri kalmamak için her şeyi yapıyoruz. Bu biraz FOBO'ya da benziyor. Her ne kadar toksik üretkenlik dediğimiz şey böyle aşılamayacak bir şeymiş gibi görünse de, yani kendinizi sürekli çalışmaktan alıkoyamıyormuşsunuz gibi görünse de aslında öyle değil. Tabii ki de bu durumu tersine çevirebiliriz ve daha tırnak içinde yine üretken dediğimiz hayata erişebiliriz. Ve kendimizi yormadan, sağlığımızı kaybetmeden, kapitalizmin kölesi olmadan. OECD'nin yaptığı bir araştırmaya göre en üretken ülkelerin başında Lüksemburg geliyor. Bu araştırmanın linkini bu arada aşağı koyacağım. Oradan inceleyebilirsiniz. 2020 yılında yapılan bir araştırma bu. 2023'te de yine benzer bir araştırma yapılıyor ve sonuçlar hemen hemen aynı. Ardından gelen ülkelerse İrlanda ve Norveç. İrlanda'nın finansal yükselişi ve çok uluslu şirketlerin orada olması, Norveç'in de aslında küçük olmasına ve az nüfuslu olmasına rağmen yaşam şartlarının, standartlarının daha iyi olması olarak değerlendirilebiliyor. Fakat burada şöyle bir durum var.
Bu ülkelerin ortak çıkarımı, neden üretken bu insanlar kısmındaki ortak çıkarım şu yönde: yaratıcı yetenekleri elde tutmak, dinlenmek ve erken uyumak için daha fazla zaman ayırmak, iş yaşam dengesini sağlamak için çalışanlara kendilerini değerli hissettirmek. Aslında tamamen bundan ibaret olduğunu söylüyorlar bize. Saatlerce çalışmak ve kendini vermek değil, tamamen kendine zaman ayırıp kendini daha değerli hissetmekle ilgili daha üretken olmak. Bu toksik üretkenliği bir hastalıkmış, yaygınlaşmış ve hepimize bulaşmış gibi söylemiyorum ama ciddi bir problem olduğunu düşünüyorum. Çünkü iş hayatında da üretkenlik ve verimlilik dediğimiz şeyin önüne geçtiğine inanıyorum. Zaten şöyle bakmak gerekiyor. Sağlığınız yerinde değilse, mental ya da fiziksel sağlığınız yerinde değilse üretken zaten olamazsınız. Bitti. Çok yoğun, çok telaşlı, çok stresli çalışırsanız elinize aldığınız ürün çıktı. Her neyse istediğiniz raddeye zaten ulaşmaz. Bir yerden sonra bu toksik üretkenlik hem tükenmişlik sendromuna hem erteleme hastalığına hem de aynı zamanda o mükemmeliyetçilik dediğimiz ve bize gerçekten zarar veren kısma doğru ilerlemeye başlıyor. Buraya gelmemek ve bunu değiştirmek için hayatımızda ne yapmamız gerekiyor? Daha üretken bir hayat için şöyle olmalıyım gibi bir reçete sunmayacağım size. Ama şöyle şeyler yapabiliriz. Düşüncelerimizi düzene sokmalıyız. Çok şeyi düşündüğümüz zaman karara varmak o kadar zor oluyor ki ya da harekete geçmek. Her şey karma karışıkken zihninizde onu bir listeye çevirmek, ayrı ayrı sakin sakin bir düzene sokmak, öyle çalışmaya başlamak çok daha verimli. Ulusal Yaşam Konseyi'ne göre karmaşık düşünceler üretkenliğin önündeki en büyük engellerden biri. Çünkü sürekli bir şey var, sürekli zihnimizde bir şey var. Onu yapayım, o bitsin, bu gelsin vesaire derken zaten o üretmek istediğimiz yerin sonuna gelemiyoruz bile. Bu konuyla ilgili verimlilik danışmanı David Allen bir çalışma yapıyor. Getting Things Done. Basit haliyle zihninizde koşturup duran ne kadar bilgi varsa dikkatinizi toplayıp görevlerinizi icra etmek o kadar zorlaşıyor. Görevlerimizi sınıflandırmak, kendi kafamızda bir liste oluşturmak ve bu listeye göre daha sakin ilerlemek daha sağlıklı olacaktır. Diğer konuda yine aynı yerle bağlantılı tek göreve odaklanmak. Özellikle bizim kuşak Y kuşakla birlikte gelip işte sonraki kuşaklarla pik yapan multitasking olayı var. Birden fazla iş yapmanın bize çok önemli, çok ciddi ve çok verimli bir şey olduğu söyleniyor ama böyle değil. Yapılan araştırmalara göre beyin birden fazla işe zaten odaklanmıyor. Bir görevi bitirip Diğer göreve geçiş yapıyor. Birden fazla işi aynı anda yapmıyor. 2006 yılında yapılan bir araştırma var. Onun da linkini aşağı koyacağım. Orada da çok net okuyabilirsiniz. Yani biz oturup birçok şey yaptığımızı zannederken aslında birçok şeyi yapamıyoruz. Elimizde telefon varken karşımızdakini dinleyemiyoruz. Bu hem iyi bir iletişim değil, iki önceki videoda bahsetmiş, hem de karşı taraftakini anlayamadığımız bir durum. Bu aynı zamanda gerçekleştirdiğimiz görevlerle de ilgili. Diğer konuysa sakin kalmak. Şimdi o kadar çok düşünce var, o kadar çok yapmamız gereken iş var. Aynı anda birden fazla işi yapmaya çalışıyoruz ve bu bir şekilde bize telaş getiriyor. Ve bu telaş yaptığımız üretimin, yaptığımız şeyin hatalı olma ihtimalini o kadar çok yükseltiyor ki üretken bir zaman çalışma dilimi geçireceğimizi zannederken çok da hoşumuza gitmeyen, işte mükemmelliyetçilik kısmı da burada bağlantıya geçiyor. Çok da aslında istediğimiz gibi olmayan çıktılar elde edebiliyoruz. Ve dediğim gibi hata yapma oranımız çok yükseliyor. Yani bununla ilgili şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bir gün çalışıyorum, çok yoğun çalışıyorum. Telefonum çaldı, babam arıyor. Ayvalık'tan Ankara'ya gitmek istiyorlar. Edremit'ten uçak bileti almamı istedi benden. Çünkü ben ucuz uçak bileti araştırıp bulabiliyorum. Yani onun için bu durum biraz daha zor, o yüzden yardımcı olur musun dedi. Ben de tamam dedim, kapattım ve uçak bileti aramaya başladım. Fakat şöyle bir durum var. Bana bu konunun acil olduğu söylenmedi. Yani boş zamanımda aslında uçak bileti alacak, onları arayacaktım ve alacaktım. Bunu da görev edindim. Ben o esnada hem çalışıyorum, hem ucuz uçak bileti arıyorum. Sonra o biletleri almaya çalışıyorum. İşte annemin, babamın kimlik numaraları vesairesi, girdisi çıktısı derken aldım biletleri, konu kapandı, çalışmaya devam ettim falan. Birkaç gün sonra şunu fark ettik. Edremit Havaalanı'ndan Ankara'ya, Esenboğa'ya uçak bileti alacağıma İstanbul'dan Ankara'ya almışım. Ya bu öyle bir şey ki, bana öyle bir ders verdi ki asla sakin kalamadım. Aynı anda birkaç iş yapmaya çalıştım. Kendi işim vardı, o esnada bunu yapmaya çalıştım. Derken her şey birbirine girdi ve benim bunu fark etmem birkaç günümü aldı. Haliyle hem maddi hem manevi olarak bunun cezasını da bir şekilde ödemiş oldum. Sınırlar çizmemiz gerekiyor. Hayır demeyi bilmemiz gerekiyor. Özellikle Türkiye'de, yani iş hayatında o kadar yoğun çalışabiliyoruz ve sanki o kadar her şeyimizi vermemiz gerekiyormuş gibi davranılıyor ki hayır da diyemiyoruz, sınırlar da çizemiyoruz. Belli bir saatten sonra çalışmaya devam ediyoruz. Akşam saat 10'da 11'de üstlerimiz bizi çok rahat arayabiliyorlar. Ya da hafta sonu çalışmamamız gerekmesine rağmen çalıştırabiliyorlar. Yetmiyormuş gibi bizden daha üretken olmamızı, daha başarılı olmamızı ya da daha planlı olmamızı bekliyorlar. Üretkenlik konusunda eğer kendimizi dinleyip dinlendirmezsek zaten bundan çok uzaklaşıyoruz ya.
Haliyle sınırlar çizmemiz gerekiyor. Mesela iş yerindesiniz. Benim bir dönem çok sık yaptığım bir şeydi bu. Bilgisayar başında öğlen yemeğini yiyorum. Yok, bunu yapmana gerek yok. Çünkü o bir mola. Senin dinlenmen için yemek yemen ve işe ara vermen için zaten kullanman gereken bir mola. Sen sabah işe gittin, öğlen yemeğini de orada yedin, akşam da mesaiye kaldın, bilgisayar başından da kalkmadın. Burada yine sağlığının bozulduğu bir yerdeyiz. O yüzden böyle çalışırken de minik molalar vermek, o esnada işten uzaklaşmak, işi düşünmemek çok daha sağlıklı oluyor bizler için. Tabii ki yine bununla bağlantılı olarak öz bakımımıza önem göstermek, öz bakım hem bedenimizin hem de zihnimizin sağlıklı olması demek. Kendimizi bilmek, düşüncelerimizi filtrelemek, kendimize iyi bakmak, sınırlarımızı çizmek ve hayır diyebilmek ve kendi planlarımızı kendi yaşam standartlarımıza göre belirlemek önemli. Hayatınıza daha üretken olma fikrini ya da bu planlamayı nasıl entegre edebiliyorsanız öyle entegre edin ve bunu ederken de 3-5 temel şeyi yerleştirin. Aslında bu kadar basit. Yani bilimin de bize söylediği bu. Son olarak da benim bu anlamda gerçekten <laughs> sinirlerimi bozan şeylerden biri de toksik pozitiflik. Ya bir durun. Dünya pembe değil. Yoruluyoruz, yıpranıyoruz, zorlanıyoruz, çok çalışıyoruz, çok üzülüyoruz. Yani sürekli mutlu, sürekli üretken, sürekli verimli olamayız. Böyle bir şey yok. Hiçbir zaman da olmadı, hiçbir evrede olmadı ve olmayacak da. Kendi zihnimizi daha aydın tutmaya çalışmak bence biraz mantıklı düşünmekle doğru orantılı. Aslında bu geniş bir konu ama keyifli bir konu. Umarım verimli ve üretken bir video olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.